Acaba diyorum o yapı, izah etmeye çalıştığı yapı eyvah biz yakalandık yandık der mi acaba sence? Şimdi o yapı ne olduğu belli değil.
Ben işte onu söyleyeceğim.
Hani işaret ederken de sen, gazetecileri gösterip sen, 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 sen filan a, şu diyemeyiz diyor.
Bir şeyler söylüyor ama
Ben biliyorum. Ben biliyorum kardeşim. Baş harfi G. Her gün de yanında. Matruşka gibi de dolanıyorlar. Hakemi belirleyen, medyayı belirleyen, o teknik adamlara kulüp bulan, oyuncu bulan, menajerleri organize eden, menajerlerin hangisini çalışıp çalışmayacağını belirleyen o. E, M H K Başkanı'nı Ferhat Gündoğdu'yu siz çok istediniz diye geldi. Koca basın toplantısında bir tane Futbol Federasyonu'nu eleştirecek. O sahaya atanan senin için ya da Galatasaray için lehinde karar veren hakemlerin atayan adam M H K Başkanı.
Hı hı.
E ona niye bir laf etmiyorsunuz? Barış'a kartı göstermeyen, penaltıyı vermeyen, kırmızı kartı vermeyen, Galatasaray'a omuz attığını iddia ettiğiniz hakemleri atayan bu M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu. Hadi yapı değişecek yirmisinde bizim dediğimiz gibi bak yeni açıkta söyledik üç hafta dört hafta önce e, değil mi?
Doğru. Oldu. Tabii. üç dört hafta önce söyledik.
Ne dedik? Ne dedik?
E, yabancı var hakemi gelecek dedik.
Yabancı var hakem gelecek dedik. Gelmesi çok doğru olmalı. Bizim hakemlerimiz de birazcık bir farkına varsınlar işin.